Ya benim burada bir bohçam vardı ya. Bohçamı gördünüz mü?
Yo. Ne bohçası?
Dün gece buradaydı. Yok gitmiş.
Canım evdedir ya. Nereye gidecek?
Baba Hacer, sen mi aldın benim bohçamı?
Üstüme iyilik sağlık. Sen ne demek istiyorsun bacım?
Ne demek istediğim besbelli. Bohçamı sen mi çaldın diyorum. Nereye koydun sen benim bohçamı? Ha? Buraya mı koydun? Gözün kaldıydı zaten.
Sen şimdi bana hırsız mı diyorsun ha?
He, hırsız diyorum.
Aa Reşit, şuna bir şey deyiversene be.
Aa. Ama öyle yapmayın Hacer. Gülizar ayıp oluyor ama. Canım bohça bu. Bir yere gidecek değil ya. Yoksa... Abo. Sakın dün gece eve hırsız girmiş olmasın. Abo.
Teneke burası. Millet aç aç. Olur olur.
Kim çaldı altınlarımı? Ha? Cevap verin. Cevap verin. Yoksa bak hepinizi mahvederim ha.
Ağzını topla kele. Sen kime hırsız diyorsun?
Size hırsız diyorum. Hepinizin evini arayacağım. Verin, verin altınlarımı.
Hele tutun şunu bir ağzını payını verelim.
Durun hele, durun hele. Sen ne yapıyorsun Gülizar? Delirdin mi sen?
Dellendim. Altınlarım gitti. Ah, gitti altınlarım gitti. Altınlarım gitti.
Herkes işine gücüne baksın. Çekilin gidin.
Şimdi denk olduk mu Gülizar Hanım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.